Merhabalar sevgili Boğa Burcu, umarım iyisinizdir. Falın Fısıltısı kanalından sesleniyorum. 21 Temmuz haftası için karşınızda ve huzurunuzdayım sevgili dostlar. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Boğa olan değerli dostum. Her hafta burç burç yorumlarımla Falın Fısıltısı kanalındayım. Herkesi bekliyorum. Belki ilk kez geldiniz videoma. Hoş geldiniz. Eğer ruhunuza dokunursam yorumlarımda beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı videolarımı unutmayın değerli dostlar. Katkılarınız için şükranlarımı sunuyorum sizlere sevgili Boğa Burcu. Evet, hazırsanız sizin için niyetlenip kapatmış olduğum fincanı kaldıracağım ve size özel yorumlayacağım. Şu an tüm boğaları bu video bekliyorum. Abone olmadan izleyen dostlarım var. Onları da görüyorum. Abone olmaya davet ediyorum. Sevgili dostlar. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek her hafta bir skor tablosu belirleyeceğim. Ve en çok beğenen, abone olan, yorum yazan kişiye bir açılım gerçekleştireceğim. Sevgili dostlar. Evet. Sizler de gördünüz sevgili Boğa Burcu. Abone olan, beğenen, yorum yazanlar arasında bir skor tablosu yayınlayacağım her hafta ve birinciye özel bir açılım yapacağım. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilir, bana ulaşabilirsin sevgili Boğa Burcu. 21 Temmuz haftası için şu an konuşuyorum. Aklından geçenler, çok fazla şeyler düşünüyorsun. Zihnin oldukça karışık çıkmış gibi. Lütfen şu an, özellikle bu hafta düşünmeden asla söylemeyin, konuşmayın. Bir çırpıda böyle ağzınızdan söylemek istemediğiniz şeyler çıkabilir. Zamanı ve yeri olmayabilir. Yanlış bir insana böyle konuşuyor gibisiniz. Yanlış bir insana böyle patlıyor gibisiniz. Biraz böyle sinirli, öfkeli olabilirsiniz. Ama alacağınız bir haberden kaynaklı, bir arkadaşınızla alakalı sevgili Boğa Burcu. Bu arkadaşınızla ilgili bir konusu biraz canınızı sıkabilir. Ama iyi bir dostunuz, iyi bir arkadaşınıza yanlış bir zamanda patlayabilirsin. Yani bu kişiyle dostluğunda bir zedelenme olabilir. Kişiyle ilgili çok fazla böyle üzüntü yaşayabilirsin. Çok inatçı bir kişiye benziyor. Yani çok da alıngan gibi. O yüzden aman dikkat.
Şu an hayatınızda birisi varsa sevgili Boğa burcu, yalnız değilseniz, aşk hayatınız varsa sizi kıskanan, çekemeyen kişiler var. Bu kişiler uzakta. Ama bir şekilde sizin ilişkinize, böyle evliliğinize müdahale etmeye çalışıyorlar gibi. O yüzden problem yaşamak istemiyorsanız siz ya da hayatınızdaki partneriniz, eşiniz bir başkasını bu hafta dinlemesin lütfen. Eğer siz ya da o dinlerse ilişkinizde eski konular, geçmişte yaşanmış konu tekrar böyle ortaya çıkabilir. Yani birbirinizi kırabilirsiniz. Yani dışarıdan üçüncü kişilerin aslında müdahalesi var. Siz ikiniz çok mutlusunuz zaten ama bu dışarıdaki kıskanç kişiler bir telefonla ya da bir mesajla ulaşıyorlar gibi, böyle ilişkiyi, evliliği yönlendiriyor gibi. Yakınları olabilir, arkadaşları olabilir ama bu kişilere dikkat. O yüzden ilişkinizi, evliliğinizi lütfen bu hafta koruyun. Söylenenlere, dedikodulara inanmayın lütfen. Hayatta ne kadar şanslı olduğunu hissettiğim bir haftadasın. Şanssızım diyorsan bu hafta yaşadığın olaylar sayesinde çok şanslı olduğunu hissedeceksin. Özellikle aile içerisinde yaşanan bir üzüntü, bir keder, bir kayıp mı yaşandı? Yani nedenlerini bulacağınız bir hafta olabilir sevgili Boğa burcu. Yani aile içerisindeki konuşulanların, dedikoduların, lafların ve sözlerin aslında gerçekleri ortaya çıkabilir. Gerçekleri öğrendiğiniz bir hafta olabilir. Keşke daha önce öğrenseydim diyeceksiniz. Bir de başka bir ülkeden gelen bir haber var size. Başka bir ülkeyle bir bağlantı, yurt dışı ile ilgili bir bağlantılı beklediğiniz bir haber varsa da bu hafta gelebilir sevgili Boğa. Çok fazla fikirlerim var ama değişen fikirlerin de var. Bu değişen fikirlerin ve düşüncelerin kök salıyor artık. Kök salıyorsun sevgili Boğa burcu. Belki evlilik kararı alıyorsun. Belki de bir ev alma kararın. Artık adresin belli gibi sevgili Boğa. Sağlam duruyorsun. Zırh çıkmış bakın. Hani hiçbir güç, hiçbir zarar verecek kişi yok çevrenizde gibi. Oldukça güçlüsünüz.
Kardeşlerinizle ilgili bir mesele de aydınlanıyor. Kardeşlerinizle barışıyorsunuz sevgili Boğa burcu. Konuşmalar olmuş geçmişte, bazı tatsızlıklar yaşanmış ama artık bu tatsızlıkların geride kaldığı, kucaklaşmanın, mutluluğun paylaşıldığı bir hafta gibi. Bir hanımefendi var aile içerisinde. Bu hanımefendinin size söylemek istedikleri var. Anneniz mi, kız kardeşiniz mi, eşiniz mi? Çok önemli şeyler konuşacak. Lütfen bu hafta bu kişiyi dinleyin. Yani sizinle konuşmak için böyle fırsat kolluyor gibi. Bazı gerçekleri anlatacak size. Bilmeniz gerekenleri. F harfi çıkmış isminde ya da soy isminde bu hanımefendinin. Geçmişi bırakma cesaretini göstereceksin artık. Seni ne kadar durdurduğunu fark edeceksin geçmişin. Bazı arkadaşlarına da yol ayrımına girmişsin sevgili Boğa burcu. Haklı nedenlerim var. Doğru kararlar alıyorsun onlarla ilgili. Çünkü çok fazla zarar görmüş gibisin. Y harfi çıkmış ismini ya da soy isminde. Bu arkadaşlarınız arasında iki kişiyle ilgili zaten sorunları o çıkarıyor gibi. Yani sizin güveninizi sarsmış bu arkadaşınız. Güven sorunu yaşıyorsunuz ve çevresindeki kişileri de etkilemiş gibi bu kişi. O yüzden bu arkadaş grubundan da ayrılma kararı alıyor gibisiniz. Biraz böyle yalnız kalmayı mı düşüneceksiniz? Yani biraz arkadaşlarınızdan uzak kalmayı, tek başınıza biraz kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz. Birkaç gününe böyle bir yerde dinlenme şansını yakalayabilirsin bu hafta sevgili Boğa burcu. Böyle bir anahtar çıkmış ama bu otomobil, yeni bir araç mı almayı düşünüyorsunuz? Planlarınız da var. Bu planınız gerçekleşebilir. Ya da belki de ilk kez alacaksınız bu aracı. Borçlarını gizleyen birisi var. Bu borçlarını gizleyen kişi kim? Sevgili Boğa burcu herkesten gizliyor gibi. Bu borçlarını gizleyen kişinin borçlarıyla ilgili bakın bir belge var. O belgeyi buluyorsunuz. Biraz bununla ilgili bir tartışma.
Böyle evinizde bir değişiklik mi yapacaksınız sevgili Boğa burcu? Bir taşınma olayınız var. Aniden böyle bir değişikliğe gideceksiniz. Aniden bir taşınma söz konusu olabilir. Böyle görüşmediğiniz bir insan var. Belki yıllardır görüşmediğiniz. Bu kişi ortaya çıkma kararı alıyor. Ama böyle kötü ayrılmış gibisiniz bu insanla. Çok da kabul edecek gibi değilsin sevgili Boğa burcu. Ve reddediyor gibisin bu insanı. Böyle teknolojiyle bağlantınız var mı? Bilgisayar çıkmış ama bu teknolojiyle ilgili yapılan bir işin sonlanması durumu gerçekleşebilir. Ya siz istifa edeceksiniz ya da böyle bir çıkarılma ya da işten ayrılma, bu işi artık yapmama kararı alabilirsin. Kontrol edemediğin olayları kontrol edeceksin artık. Hayatında hangi alanda neyi kontrol edemiyorsan artık her şey senin kontrolünde. Hayatınızdaki kişinin böyle bir eski sevgilisi, bir eski eşi olduğundan mı şüpheleniyorsunuz ya da gizli bir ilişkisi olduğundan mı şüpheleniyorsunuz sevgili Boğa burcu? Bu şüphe ortadan tamamen kalkacak. Kendisi zaten açıklamasını bu hafta yapacak. Gönlünüz ferahlayacak. Merak etmeyin. Böyle bir şey olmadığını kendiniz de kulaklarınızla duyma şansını elde edeceksiniz. Falın Fısıltısı kanalından seslendim sevgili Boğa burcu. Evet sevgili boğalar, teşekkür ediyorum efendim. Şimdi 21 Temmuz haftası için bir tarot açılımı gerçekleştiriyorum sizler için. Evet, sizden yaşça büyük bir kişinin sizin hayatınıza müdahalesiyle olan bir yön değişiminiz var gibi sevgili Boğa burcu. O yüzden bu hafta lütfen akıl alacağınız, tavsiye alacağınız kişilere dikkat edin. Hayati önem taşıyan bir konuyla ilgili yanlış bir karar verebilirsiniz. Kararlarınızı kendiniz almanız sizin açınızdan olumlu olabilir diyor kartlar. Hakikate ve istediğiniz yöne siz ulaşacaksınız. Başkalarının tavsiyeleriyle değil ama kendi fikirleriniz ve kendi planlarınızla buna ulaşabilirsiniz diyor. O yüzden sizin fikirleriniz bu hafta size ışık olacak.
Evet, teşekkür ediyorum sevgili Boğa Burcu. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Süper teşekkür satın alarak destek olabilir. Katıl üyesi olabilirsiniz kanalıma sevgili dostlar. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Hoşça kalın efendim.